Sevgili arkadaşlar, bakın burada, burada bir seçim yapıyoruz. Herkesin en az bizim kadar bu topraklarda, bu seçimlerde propaganda yapma hakkı var. Konukseverliğin evrensel yasalarını uygulayacağız. Birbirimize tahammülümüz olacak. Binali Bey burada, Binali Bey bizim dostumuz, bir abimiz. Hiç böyle bir bir şey istemeyiz. Hepimiz sandıkta.
Şimdiye kadar niye gelmedin?
Evet, biz seçimlerde de yani bu tarz şeyi gördüğümüz için ben çıkıp kazandığımız seçimleri feda ettiğimizi söyledim.
Yani biz öyleyiz. Bundan sonra da öyle olması lazım. Bu bizim dışımızda. Ya ben şimdi duydum, hemen alelacele çıkıp buraya geldim. Siz hoş geldiniz.
İlk önce şunu söyleyeyim, hani ortada kazanılan bir şey yok yani şimdi onu söyleyeyim.
E biz öyle yani yüksek seçim.
Dolayısıyla evet, şimdi, evet tabii şimdi seçim tekrarlanacak.
Evet.
Her iki partinin de itirazları oldu. İlk önce AK Parti'nin oldu, daha sonra Sayım oldu.
Ya gözüm, ben hala bunları tartışmayalım.
Söyleyeyim de yani.
Yüksek Seçim Kurulu'nun bir iradesi çıktı, halkın iradesi çıktı. Bir bütün olarak şimdi medyanın karşısında bir şey konuşmak istemiyorum. Yani ne olduğunu ne bittiğini ben de biliyorum. Ağrı halkı da biliyor, Allah da biliyor. Ama biz onların üstünü kapattık, yeniden bir seçime gidiyoruz.
Şu anda bakanımız misafir. En güzel şekilde hepimizin Sayın Bakanımızın misafir etmesi gerekiyor.
Evet, dağılabilirler.
Sayın Bakan benim, bir dakika bir şey söyleyeyim. Bakın Sayın Fatma Hanım, şimdi bakın Sayın Bakan hem Sayın Bakanımız hem de abimiz bu konuda.
Evet.
Ama bu olup bitenleri, bu olup bitenleri,
Ve çay için.
Buyurun bir şey için.
eğer bu olup bitenleri bize havale ederseniz çok büyük haksızlık edersiniz. Yani sokağın bu nabzını ben tetiklemedim ve yapmam da böyle bir şey. Siz bir bütün olarak da bilirsiniz. Yani Sayın Bakanımız da bunu bilir.
Bu, bu, bu hiçbir şey çözmez.
Yok, ben de kendilerine söyledim ve şimdi ben bizi, yani bizi sevenler sandık başına geçsin.
Bunun, bunun bir şeye faydası yok. Yani bununla, bununla,
Evet.
Böyle bir hak yok. Yani hakikaten kabul edilmiş tarafı yok.
bundan sonuç al, alacağını kimse düşünmüyor.
Yani herkes demokratik olarak çalışmasını yapabilmeli.
Ya, ben de onu söylüyorum. Yani gidin
Yani biz
E tabii ki, tabii ki orada sıkıntı yok.
iradenizi parla, gidin sandıklara yansıtın.
Aynen öyle.
Yani bu bizim dışımızda bir hareket. Yani asla bizim partimiz bunun içinde olmayız. İlk günden bugüne kadar tavrımız neyse Allah adına böyledir. Hiç burada biz sokakların böyle, asla böyle bir şey olmaz. Yani sizin küçük bir siteminiz bile e, beni yaralar çünkü biz bu değiliz.
Sağ ol.
Selamlıyorum. Programımızı ben selamlıyorum. Çok selam, görüşürüz. Eyvallah, selam. Görüşmek üzere. Selam, görüşmek üzere. Selam, görüşmek üzere. Biz üç aydır buralarda seçim çalışmalarını sürdürdük. Bakın, bizi dinlemeyen bizden değildir. Bizim partimizi, bizi dinlemeyenler, bizim sözümüzü yere koyanlar bizden değildir. Biz size ilk günden beri şunu söyledik. Bu sokakları tetiklemek isteyip sonuç almak isteyenler var. Biz mazlumuz, biz haklıyız. Biz otuz Mart'ta aldığımız seçimi bile bu Ağrı'nın selameti için, barışın selameti için, Ağrı'nın kanamaması için, Türkiye'nin kanamaması için, Türkiye'deki barış sürecinin heba olmaması için biz Ağrı'ya armağan ettik. Şimdi size diyorum, Size diyorum. Sanki birileri biz sizleri tetik, tetikleyip sokakları tetiklemek istediğimizi. Asla bizim böyle bir tavrımız yok. Ayın otuzunda mitingimiz var, derli toplu orada olacağız. Ve bir Haziran'da da sandığa gideceğiz. Herkes özgürce sandıkta iradesini beyan edecektir. En büyük tepki sandıkta verilen tepkidir. Bakın size bin kez teşekkür ediyorum. Ağrı'da otuz Mart'ta gösterdiğiniz bu tepkiden dolayı bu kenti Türkiye'de konuşulur bir kent haline getirdiniz. Şimdi Ağrı'nın konukseverliğini, Ağrı'daki huzuru gösterecek bir tavır içerisinde olmanız gerekir. Biz bu şekilde sonuç değil, tam tersine herkesin de özgürce bu sokaklarda dolaştığı, oy istediği bir Ağrı'yı göstermek zorundayız. Ben hepinizi bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Eğer birileri ben B D P'liyim, eğer birileri ben B D P'ye gönül vermişim diyorsa bizim bu söylediklerimizi dikkate almalıdır, böyle davranmalıdır ve derhal burada herkes ayrılmalı işine gücüne ve gidip bir dakika gidip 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 ev ev mahalle mahalle dolaşmalıdır. Bu şekilde seçim buralarda, bu şekilde seçim çalışmaları olmaz. Siz dağılın. Ben şimdi Sayın Binali Yıldırım gelmiş bu kente, biz de bu kentin sahibiyiz. Kendisiyle birlikte de biraz dolaşacağım. Allah hepimize